Giydin sen?
Ben giydim.
Giydin mi?
Evet.
Aferin benim kızıma. Aa, gözlüklerini taktın mı?
Ben taktım.
Aferin benim kızıma. Ayakkabılarını giydin mi?
Evet.
Aferin. Ben de giydim terliklerimi.
Ne bu?
Evet, giydik. Başka ne yapıyorsun?
Bu.
Bu. Memeni nereye koydun?
Meme koydum.
Ha, burada meme.
Bak meme koydum.
Memeyi koydun. Aa, sakladın mı memeyi?
Meme gitti.
Gitti mi meme?
Orada.
Orada. Şş, sessiz olalım değil mi? Şşş.
<laughs>
Sakladın mı memeyi?
Meme gitti.
E sonra bulamazsak ağlarsan nasıl ağlıyorsun?
Meme.
Ağla bakayım. Diye mi ağlıyorsun?
Bu bu.
Evet, onlar toplar değil mi?
Bu top.
Top.
Bu top.
Evet.
Bu top. Bu top.
Top.
Bu top.
Bahar Nilda baban nerede?
Baba orada gitti.
Nereye gitti? Okula mı gitti?
Abi gitti.
Abi de mi gitti? Nereye gitti abi?
Anne gitti.
Kız anne burada.
Aba yok.
Aba da burada.
Dodi yok.
Tolga da burada.
Aga gitti.
Gitmedi, gitmedi.
Koya.
Tolga, bağır bakayım. Tolga de.
Koda.
Peki Bahar Nilda, Tolgacım der misin?
Kocacığım.
Kocacığım.
<laughs>
<laughs> Hadi Tolgacığım de.
Kocacığım.
Bir daha söyle Tolgacığım.
Kocacığım.
Kocacığım. <laughs> Ay. Anneciğim.
Adı dedi.
Tolga geldi mi?
Bu dedi.
Tolgacığım de.
Kocacığım.
Kocacığım. <laughs>
Bu anne bu.
Evet anneciğim, o ne?
Dede.
Düdüt mü?
Dede.
Ha, burada bir şey var. Marka.
Marka.
Marka. Sen yumurta yedin mi?
Yumurta.
Yedin mi? Doydun mu?
Doydum.
Doydun. Nasıl yapıyor? Gıt gıt gıdak.
Yumurta. Dedi.
Öyle mi yaptı? Gıt gıt gıdak yap bakayım. Gıt gıt gıdak.
Tak yumurta tak.
Yumurtam sıcak sıcak.
Tap yine tap.
Evet, çorabını giyecek mi? Ayakkabı giydik ama. Sen bana öpücük at. Yap. Allah yerim seni.